Selamünaleyküm arkadaşlar. Kamera donuyor ama her neyse. De, yoğun istek üzerine yani yorumlara baktım mı zaten yanıtlıyorum elimden geldiği kadarıyla. Çar tanıtım videosu istemiş, istediniz. Yani isteyenler olmuş. İşte bu ilk başta bu gördüğünüz çarların hepsi bana ait. bir, iki, üç, dört, beş, altısı da bana ait. E, sıradan başlayalım. E, otuz ortalamalı olmayı bu benim değil, bir arkadaşımın. Yani o şu anda ara verdi oyuna. Döndüğü zaman geri vereceğim tabii, benim değil. Bu zaten bu zırhı biliyorsunuz, cenabet zırh. <laughs> Artı yedi bunu kulede yeni bastım. Bir efsunlu. Bu da savaş kalkanı dokuz, yirmi yedide kullanıyorum genellikle. dokuza bonus küpe standart. Bunlar da böyle düz. Bunları, bunu bu ayakkabıyı da bir K P'li yirmi yedi levelde falan kullanıyorum. Burada artı beş iki kat yank düşümeli sersemlikli kalkan var. Bu da kale kaskı dört efsunlu. Yani böyle sıra. Şimdi geçelim. Tek geçelim demiyorum. Tek tek geçeceğim işte, anasını diyeyim hadi. doksana geldik. Ee, doksan yani bu zehri de biliyorsunuz artı yedi otuz beş ortalamalı full dört taş kendim yaptım. Bu da bir arkadaşımın kaskı. O ara veren arkadaşımın kaskı. Bende duruyor şimdilik. Bunda Samet abi e, ben zırh yapana kadar bana ödünç verdi. Çünkü onun çarı B K okuyormuş daha. Bu da savaş kalkanı artı yedi. Bütün çarlarda kullanıyorum. dokuz abonos küpe düz. iki K P'li bakır kolye artı altı. Bu da Baran'ın bileziği. O kullanmıyor. Arada ben kullanıyorum ama vereceğim geri. Benim değil yani, bana ait değil. Bu da sekiz sersemlikli ayakkabım. Bu da zaten on S C P veriyor o kadar. Ee, bir de şeytan boynuzu zırh var. Sonra bunu da işte yeni beş efsunladık. üç efsunlu bende. beş efsun yaptık. Bu bir buçuk K P'li altın ayakkabı. Bu kaskı da yeni aldım on beş M'den. Bu yer insan işte, bakalım yavaş yavaş basacağız. Hadi geçelim diğer çarımıza. Şamanımıza geldik. Şamanı şöyle, yani şamanın zaten pek bir şey beklemeyin. <laughs> Eli on iki zekalı, artı dört soğutma taşlı, e, güneş şapkası artı dört, on iki, C P üretim on iki, artı üç hız taşı basılı bir levellik şey zırh, savaş kalkanı iki zekalı artı altı, artı dokuz beyaz altın küpe, bunu kulede basmıştım. İnci kolye artı yedi, inci bilezik artı dört, bunda pek bir şey yok, bu kadar. Aynen bu da bu kadarmış. Geldik en sevdiğim çarıma. Yani en çok aşık olduğum çarım. <laughs> Ee, bunun eli uzun, uzun kılınç. Bu Byte Hassele zamanında on yarı getirmiştim buna, artı dokuz. Demir plak hazır, iki K P, on pençe, on E P absorbe, on ok, kırık taşlı. dokuz gümüş bilezik, bir efsunlu. Bakır kolye artı dokuz, bu da bir efsunlu. Sonra aslan plak hazır, otuz saldırı değeri, on yakın dövüş, on büyü, bin beş yüz E P'li, dört korunma, üç hız. Artı dokuz keşiş, e, bunu zaten efsun atacağım daha bildiğiniz gibi, söylememe gerek yok. Bir de artı dokuz kaplan var düz. Buna da efsun atacağım.
Daha sonra savaş tırpanı, en çok sevdiğim silah. En çok iki bayılma, iki yarı, yirmi ölümsüz, on kritik, full dört taş. Hilal kılınç, yirmi oklara karşı dört öldürücü darbe taşı basılı, çok iyi yarıyor. Bu peti de yeni takasladım, bakalım öyle duruyor şimdilik. Geniş kılınç artı dokuz, beş delici, altı canlılık, beş kritik, altı mistik. Artı dokuz kılınç bir levellik, üç kanama, on kritik, on iki canlılık, beş yavaşlatma, dört sıra. Buna zaten efsun atmadım ya. Yakında buna da bir şeyler atarım. Artı dokuz giyotin pala. yirmi oklara karşı e, e, demir, demir kask. yüzde sekiz kat düşürmeli tahta kolye, tahta ka-, küpe pardon. Artı dört demir, demir kask, beş zehirleme, dört ölümsüz. Bu da böyle yani. Bunda da pek bir şey yok. Yok değil, var anasını satayım. <laughs> Geldik otuz sekizimize. Bunun skill'leri zaten geçmiyor anasını satayım. Oyuna giremiyorum kaç gündür, üç dört gündür giremiyorum, iki gündür falan, her neyse. Bu yirmi sekiz ortalamana bildiğiniz üzere kendim yaptım bunu. O on delici yirmi hayvan, tam bir kasılmalık. Bu ölümcül plak hazır. Süper. Bu zırhı da çok seviyorum. iki K P, on E P absorbe. dört yüz dört savunma. Artı üç abonos küpe, yirmi ork, iki yarı. Ee, bunu da zaten bildiğiniz üzere kendim yaptım. yirmi yedi ortalamalı. Bilerek yirmi yedi ortalamada bıraktım. Çünkü oyuna fazla giremediğim için idare eder beni yani. dört canavar basılı, birisi kırık. Bu da yirmi dokuz ortalamalı K D P. Orklu falan yani bayağı güzel bir. Kavrama taşı artı dört, öldürücü taşı artı dört. Bu da e, artı dokuz dolunay işte, on bir beceri, beş delici, altı ölümsüz, üç savaşçı, üç sıra. Bu da, bu dolunay da bana ait değil. O oyunu bırakan kardeşime ait. Yani o ara verdiği için dediğim gibi yani çar boş yere durmasın, ben kullanıyorum işte arada sırada böyle. <laughs> Ninja'mıza geldik. Ninja'mızın eli on bir beceri, e, altı mistik, üç kanama, dört savunma, dört savunma demişim, dört savaşçı, üç ninja, dokuz zincir kapşon, bir efsunlu, sekiz S P öğretim, koyu kırmızı takma artı dokuz, altı ok, on S T R, iki K P, yakın dövüş, altı üç hız taşı basılı. Bunlar da böyle düz. Bir de kaç sekiz saatlik porki var, o kadar. Çarlar bu kadar yani arkadaşlar, tanıttım. Bu çarların hepsi bana ait. <clears throat> Serverde bir tane fake var yani item, bu çarlar dışında ben kimseden item istemem zaten, istemiyorum. Bilginiz olsun. İstek üzerine yaptım bu videoyu. Umarım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.